Mineciğim.
Ben bitirdim İsmail.
Aa. Selfie. Hadi selfie.
Gece rahatsız edilmek istemiyorum.
Bir tane anne kız servisi. Telefonum nerede? Şuradaydı. Gördün mü telefonumu?
Yo.
Sen çeksene.
Hayatım tamam yeter bu kadar. Hadi yok. Başka istemiyoruz tamam. İyi misin? Heh. Biraz sarhoş oldu galiba değil mi?
En son böyle oldu da onun evindeydik, hatırlıyor musun?
Nasıl unutabilirim?
Ben unutacağım. O geceyi de unutacağım. Öbür geceyi de unutacağım. Sabahları, akşamları, öğlenleri. Ben o Doruk'u unutacağım hepsini. Unutacağım. Görürsün. Hepsini unutacağım. Doruk'u da unutacağım. O geceyi de unutacağım.
Zeynep'ciğim sen artık...
Ben o adamı komple unutacağım.
Anladım canım. Ozancığım, Zeynep için parti bitti artık.
Kesinlikle.
Ben size bir araba ayarlayayım tamam mı?
Daha neler?
Vallahi unutacağım. Herkese göstereceğim nasıl unutacağım.
Ben çok bir şey içmedim. Onu ben bırakacağım. Ellerim var.
Bana bak. Bu gece bu kadar yeter. Zeynep'le daha fazla ileri gitmiyorsun tamam mı? Bu kadar yeter. Abartma.
Kıskandın mı?
Bak bu gece o gece değil. Çok ciddiyim.
Patron öyle diyorsa. Hadi sen daha fazla ortalığı dağıtmadan gidelim buradan.
Hadi canım.
Ama daha eğleniyorduk.
Canım ama babanlar da merak eder. Hem 2023'te daha çok eğleneceğiz değil mi?
Ben bu geceyi hiç unutmayacağım. Çok teşekkür ederim.
Kusacak mısın bir daha? Durayım ister misin?
Yok, yok da babam merak etmiştir. Telefonum nerede benim?
Benim telefonum, sakin ol.
Kim?
Bu geceyi mahvetmesine izin vermeyeceğim biri.
Gece çoktu. Mahvoldu.
Daha dur. Gece yeni başlıyor. İyi akşamlar.
Burası bizim ev değil ki.
Evet ama seni bu halde eve götürürsem o evde 3. Dünya Savaşı çıkar.
Biliyorsun bizim ev.
Evet biliyorum. İşte geldik. Hop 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 hop. Hop.
Kızlar uyuyor mu?
Herkes kendi hayatına döndü Zeynep. Herkes ait olduğu yerde. Sen bile.
Başım çok dönüyor Ozan.
O kadar içersen olacağı bu cüsseye. Alkole gerçekten dayanıksızsın ve bunu inan benden iyi kimse bilemez.
Doruk da biliyor.
Mutlaka. Mutlaka. Gel önce sana bir kahve içirelim. Biraz yüzünü yıkayalım. Gel.
Dur, dur, dur. Banyo değil ki bura.
Ayakta duramıyorsun baksana. Sen biraz uzan, ben de sana bir kahve yapayım.
En son böyle her şey döndüğünde yanımda o vardı.
Evet hatırlıyorum.
Çok aptalım. Ne anlamlar yüklemiştim o gece. Ne çok inanmıştım.
Ben sana hepsini unutturacağım. Hiç merak etme.
Biraz hava mı alsam? Uzağa mı gitsen sen biraz?
Gel. Hiçbir yere gitmiyorum sen.
Dönüyor Ozan. Her şey dönüyor.
Dünya aşkım. Dünya dönüyor.
Bu da kapalı, bu da kapalı. Ay, kafayı yiyeceğim artık ya.
Oh ne güzel. Babası hapis yolunda, kızı parti yolunda. Oh! Kızı 2023'e girecek parti yaparak, babası sayesinde de 2023 bize girecek. Ya sen ne yapıyorsun ya? Ulan sen kimden medet umuyorsun da orada bir şeyler karıştırıyorsun? Ulan sen kimi tanıyorsun arayacak? Ya kapat şu telefonu ya.
Mineciğim? Partiyi ikimiz kapatıyoruz. Hı?
İçmiyorken içenleri izlemek ne kadar eğlenceliymiş ya. Ne partiydi.
Senin son partindi.
Niye öyle dediniz?
Düşün bakalım. Hı? 2024'te bebek bezi değiştirerek girecek olan ben değilim herhalde.
Demek ki kapanışı olaylı yapmışım o zaman. <laughs> Sizin küçük prensin tuvaleti basması yılın olayı değil miydi? Ben tuvaletteyken geldi Zeynep tuvalete. Ağzını yıkıyordu kız.
Ay bu Zeynep beni öldürecek bu naifliği falan. Ay Ozan sakın duymasın.
Ay Ozan'a söylediğimdeki suratını görseydiniz var ya yine.
Söyledin mi bunu Ozan'a?
Yani kasıtlı olarak söylemedim aslında. Ağzımdan kaçırdım.
Damarına basmak için söylemediğine eminim Mine. Evet, aferin yani. Yandık şimdi. O hastalıklı egosu nasıl ateşlenecek şimdi kim bilir. Ya Zeynep'i eve bırak demiştim. Şimdi nasıl bir intikam şovu peşindedir acaba?
Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Hah. Zeynep'ciğim, eve gidince beni ara demiştim ama çoktan sızdın galiba. Yani halanlarla ilgili bir dert yaşarsan beni haberdar et, olur mu? Hani alkol falan, yardım paslarım sana. Görüşürüz, hoşça kal. Hah.
Ay yok artık, bir de hesap sormayı arıyorlar mı?
Bazen gerçekten bu kızın annesi gibi hissediyorum kendimi.
Türkan Hanımcığım mutlu yıllar. Siz sormadan ben hemen söyleyeyim. Evet, Zeynepçik biraz eğlencenin dozunu kaçırdı bu gece ama 2022'de böyle bir vedayı hak etmedi mi yani?
Ben Zeynep'i görmedim Sitare Hanım. Biz karakoldayız.
Ne dedin sen?
Vallahi başımıza gelmeyen kalmadı yani. Kadir'i uyuşturucu kuryeliğinden almışlar.
Ne diyorsun?
Dahasını biz de bilmiyoruz artık. Evi bastılar. Her yeri dağıttılar. Zeynep yoktu zaten. Ulaşamadım ben Zeynep'e. Babasından haberi yok yani. O yüzden sizi aradım ben.
Tamam. Sakin oluyoruz. Panik yapmıyoruz. Ben hemen avukatımı arıyorum. Senin numaranı veriyorum. Sen ona her şeyi anlatıyorsun. Ben de Zeynep'i alıp geliyorum, tamam mı? Ne gece ya?
Ne oluyor?
Mine, hemen avukatı arıyorsun. Türkan'ın numarasını veriyorsun. Hemen.
Tamam da siz?
Hemen diyorum. Hemen. Neyin peşindesin acaba Ozan?
Vay be Zeynep. Nereden nereye? Ağzımın içine düştüğün günlerden dudaklarımız değdi diye ağzını yıkadığın günlere geldik demek. Demek o kadar tiksiniyorsun benden ha? Vay be. Şu yattığın yatağın çarşaflarını değiştiriyordum be kızım. Benim pislettiğim yerleri temizliyordun, bulaşıklarımı yıkıyordun. Uyurken üstümü örtmeye çalışıyordun. Adını bile hatırlamıyordum senin. Ayşe, Fatma, Zeynep ne fark eder ki? Sıradandın. Basit. Kolay. Şimdi ne kadar zor oldu değil mi?
Her şey çok farklı olabilirdi. Eğer kaçmasaydın, akışa bıraksaydık kendimizi. Bütün bu kaos daha yaşanmadan bitseydi. Belki şimdi adını bile hatırlamıyor olacaktım. Beni tanıdıktan sonra değişmiş ya duyguların. Değişmeseydi. Bana rağmen sevseydin beni. Belki senin sevginle iyileşecektim ben. Belki seve seve iyileştirecektin beni. Ama yok. Sen beni iyileştirmek istemedin. Kolaya kaçtın. Hasta mı? Ölsün. O herifi gördün. Ha bak dedim, burada daha iyisi varmış. Değil mi? Sen benim fişimi çektin Zeynep. Fişimi çektin. O yüzden bu gece bizi öldürmek zorundayım.
Ozan, bak Zeynep'i eve bırak demiştim. Arıyorum, ikinizin de telefonları kapalı. Mine'nin sana ne söylediğini biliyorum. Bak kız dut gibi sarhoştu. Eğer bir hata yapıyorsan, seni uyarmama rağmen yapıyorsan hayatının hatasını yaparsın.
Kıza hiçbir şey yapmadım. Tamam mı? Pislik bir herif olabilirim. Kafamı bozduğunda belki sadık da değilim. Tamam. Ama ben bana hayır diyen bir kadının üstüne gidecek kadar şerefsiz bir adam değilim. Ne yapıyorsun sen?
Seni öptükten sonra dudaklarını yıkadı.
İyi geceler Sitare Hanım. Sizi yeniden görmek ne güzel.
Yedek anahtarı alayım.
Ozan Beyler evde diye biliyorum ama.
Alayım. Teşekkür ederim. Umarım yapmamışsındır. Sakın. Sakın yapmış olma.
Yapmadım. Yapmadım.
Seni adi.
Dur, dur, dur.
Sen ne yapıyorsun?
Sakin ol.
Dur. Seni var ya, seni ellerimle öldüreceğim seni. Cezası seni öldürürüm.
Dur, dur. Sakin ol.
Bırak! Dokunma bana!
Bak hiçbir şey yapmadım.
Yalancı. Hırsını böyle mi çıkaracaktın ha?
Yapmadım diyorum sana ya.
Yalan söyleme.
Yapmadım diyorum sana. Yapmadım, tamam mı? Yediremedim kendime. Yapmadım hiçbir şey. Bak kız uyandı şimdi gelecek, sessiz ol. Sakin ol.
Sen böyle mi alacaktın hırsını ha? Sen bunu planladın o zaman. Bunu planladın.
Evet planladım. Planladım. Sen o kızı bana yılbaşı hediyesi olarak vermedin mi? Ben de o kızı buraya getirdim. Yatağa attım, soydum. Ama yapamadım.
Ben ne yapacağım biliyor musun? Polisi arayacağım.
Sitare eğer yapsaydım sana söylerdim.
Ne oldu? Ha? Ne bu kavga? Bana ne oldu Ozan? Hı? İçeride bana ne oldu?
Sızdın.
Çıplak mı sızdım ben? Ha? Çıplak mı sızdım ben içeride? Ha? Söylesene! Ne zaman yattım ben senin yatağına? Hı? Ne zaman sızdım? Söylesene, cevap versene.
İçerideydin, yalnızdın. Tamam mı? Ben buradaydım.
Sesini duydum, ha? Ne yaptın sen bana?
Hiçbir şey yapmadım.
Seslere uyandım ben. Bağırıyordunuz, duydum. Kapıyı çarptınız. Boynuna ne oldu senin?
Sen içeri girmeye çalışırken düşüyordun. Seni tutmaya çalışırken oldu.
Neden kızdınız ona? Ha? Niye bağırıştınız? Kapı çarptı, duydum ben. Neden?
Bak gerçekten çok sarhoşsun. Hala sarhoşsun. Otur. Kendine gel.
Sarhoşum, evet. Ama aptal değilim. Duydum, sizi duydum. Polisi arayacağım dediniz. Niye ki? Ozan ne yaptı ki?
Evet dedim.
Ama Ozan'la ilgisi yok. Babanla ilgili.
Babam?
Polisi arayacağım dediğimi doğru duydun Zeynep ama yanlış anladın. Ben burada ne oldu bilmiyorum. Ozan benden habersiz seni buraya getirdiği için ona çok kızdım ve hala çok kızgınım. Çünkü baban yüzünden herkes seni arıyor ve sen burada sızıp kalmışsın.
Ne oldu ki babama? Bir şey mi oldu? İyi mi?
Baban uyuşturucu kuryeliği yaparken yakalandı Zeynep. Tutuklandı.
Beni babama götür. Beni hemen babama götürün beni.
Teşekkür ederim. Bana inandığın için teşekkür ederim.
Senin için mi yaptım zannediyorsun? Sen bugünü hiç unutmayacaksın Ozan. Sana bugünü bir saniye bile olsun unutturmayacağım.